Hocam anladım.
Bana sor, boş ver onları.
Esma Karademir diyor ki hocam Hazreti Ayşe'nin yaşı büyükse babasının müşrik olduğu zamanı niye hatırlamadığı yazıyor Diyanet'in kitabında.
Hayır, babasının müşrik olduğu zaman değil, Müslüman olduğu zamanı hatırladığı söz konusudur. Sahih Buhari'de bununla ilgili rivayetler de var. Mesela bir rivayette diyor ki ambargo yıllarında yani
Hocam hem Buhari'nin hadislerini şeye almıyorsunuz ama sonra da hadislerden örnek veriyorsunuz.
hicret. Şimdi biz burada İslam tarihi eleştirisi yapıyoruz Ali'cim. İslam dini eleştirisi yapmıyoruz. Hadis eleştirisi, hadis kritiği İslam tarihi, Arap kültürü kritiğidir.
Evet hocam.
Biraz evvel Kur'an-ı Kerim'le ilgili sorduğun sorular, daha doğrusu dinleyicilerden gelen sorular tam Kur'an ayeti olduğu için dini eleştiri kapsamına girer. Orada dini eleştirilere cevap veriyoruz. Ama Kur'an'ın dışına çıktığın an bu İslam tarihi, İslam kültürü, Arapların yaptıklarını, ettiklerini eleştirmektir.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum? Buraya da girebilirsin.
Anladım hocam.
Ben bütün dinler tarihini okuyorum. Yahudi tarihinde okuyorum canım. Niye İslam tarihini okumayayım yani? Müslümanların şeyini okumayayım.
Anladım. Namazı bozan...
Dolayısıyla şimdi ama orada işte şöyle bir şey var. Ambargo yıllarında peygamber diyor bizim evimize gelirdi. Babamla görüşürdü sık sık ve ne yapacaklarına karar verirlerdi. Hatta Habeşistan'a hicretin nasıl olacağına dair görüştüklerini hatırlıyorum diyor Ayşe. Bir rivayette. Bunlar hep Sahih Buhari'de, Müslim'de geçen Ayşe rivayetleridir. Ben 2000'e yakın Ayşe rivayetini okudum. Bütün Mekke'yi anlatıyor. Mekke'nin dağını, taşını, anasını, babasını, dedesini, atasını, okuduğu şiirleri kimden ezberlediğini Ayşe anlatıyor. Benim İslam'ın Yenilikçileri kitabımda Ayşe diye bir bölüm var. 46 yıl peygamberden sonra dul kalıyor. Onun ta gençlik yıllarından itibaren 2000'e yakın Ayşe rivayetini okudum. Dolayısıyla o Mekke döneminin ortalarında 7-8 yaşlarındaydı. Bir 7-8 yaş daha Mekke'de kaldı. Medine'ye geldiğinde 15-16 yaşlarındaydı. 18 ay daha bekledikten sonra 18 yaş civarında peygamberle evlendi kardeşim. Olay budur.
Evet hocam. Şimdi son bir iki soru daha alıp program oldukça 1 saat 28-29 dakika oldu. Uzun programlardan biri oldu hocamla. Bu namazı bozan üç şey demin kadın, köpek ve eşek meselesini, at meselesini konuşmuştuk. Diyor ki Remo, namazı bozan üç şey kadın, köpek ve domuzdur. Ne demek hocam bu yani?
Evet, o da var.
Niye kadın namazı bozan, köpek ve domuz bozan bir şey? Demin okurken eşek meselesini geldi.
Şimdi bir rivayette domuz, bir rivayette eşek, bir rivayette katır, böyle <laughs> birkaç versiyonu var onların. Şimdi biraz öyle anlattım. Öyle bir rivayet var Sahih Buhari'de. Ama şöyle bir rivayet de var. Bunu geliyorlar Ayşe'ye soruyorlar.
Böyle bir şey söylemiş peygamber, doğru mu diyorlar. Evet söyledi ama cahiliye adetlerinden birisi olarak bunu aktardı. Cahiliye adetlerinde düşünülürdü ki at, köpek veya katır veya domuz veya eşek uğursuzdur derler. İslamiyet'te uğursuzluk diye bir şey yoktur dedi. Ebu Hureyre de bunun sadece at, eşek ve domuz veya katır bölümünü almış. Önünü arkasını dinlemeden aktarmış. Allah selamet versin ona diye de böyle alay ederekten biraz da böyle alaycı bir şekilde güldü derler. Rivayet böyledir yani. Aynen böyledir.
Anladım.
Bunu Ayşe'nin düzeltmesi denir. Evet.
Buhari hadislerinin İslam açısından ehemmiyeti ne derecededir diye soruyor bir izleyicimiz.
Şimdi Buhari'de geçen şeylerin hepsi aşağı yukarı Kur'an'da zaten var. Buhari'yi din kaynağı olarak göremeyiz. Müslim'i, herhangi bir hadis kitabını, herhangi bir siyer kitabını İslam tarihinin kaynaklarıdır.
İslam tarihi açısından mı bakacağız orada?
Müslümanların tarihte ürettikleri kültürün kaynaklarıdır. Onları eleştirdiğin zaman kültürü eleştirirsin. İslam dininin kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'de birçok şey olmayabilir. Bu İslam kültüründe olabilir. Ama onları eleştirmek İslam dinini mal edilmemeli. İslam dini teorik olarak Kur'an'da çerçevesinde ortaya konulan öğretiye ve inanca denilir. Bak dedim, İslam dininin kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'de cariye kelimesi geçmiyor. Peygamberin çocuk yaşta evlendiği geçmiyor. Kur'an-ı Kerim'de buluğun nikah, nikah çağı diye bir kavram geçiyor. Nisa suresi 3. 6. ayetlerde demek ki bir nikah çağı var. Demek ki bir reşit yaşta reşit olmayan bir kızla evlenmek diye bir şey yok. Kur'an-ı Kerim'in bizatihi kendisinde daha birçok şey geçmiyor. Ama 600 sayfa koca bir kitap yani. Kur'an-ı Kerim'i okudunuz bitti.
Anladım.
Yuttunuz yaladınız da sıra onlara mı geldi? İnsanlar önce bir Kur'an okusunlar, bir dinlerini oradan öğrensinler.
Anladım. Evet, evet hocam. İhsan Eliaçık hocam, orijinal Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim hangi dil, hangi alfabeden oluşmaktadır? Demin de sormuştuk, konuşmuştuk aslında ama Arapça değil mi hocam?
Tabii hareketsiz ve noktasız Arapçadan oluşuyordu. Peygamberimiz mesela Muhammed Hamidullah'ın Kur'an Tarihi diye bir kitap var. Orada uzun uzun bunları okuyabilirler. Orada anlatır ve der ki Akabe'den, Medine'den Müslümanlar Mekke döneminin sonuna doğru, 13. yüzyılın sonuna doğru gelip de Akabe'de biat ettiklerinde Peygamber onlarla konuştu, hitabette bulundu. Peygamberi Medine'ye davet ettiler. Burada şartlar zorlaştı. Artık sen göç ederek Medine'ye gel, biz seni karşılayacağız, koruyacağız, koruyacağız diye söz verdiler.
Ve kendisinin de peygamber olarak kendisine inandıklarını ama ellerinde hiçbir şey olmadığını, sadece peygamber olarak uzaktan duydukları kadarıyla işte köleler serbest olmalıymış, zengin yoksul arasında fark kalkmalıymış, kabileler birbirleriyle savaşmamalıymış gibi şeyler söylüyorsun. Dürüst olmalıyız, misafire ikram etmeliyiz, kadınları aşağılamamalıyız. Tamam, bunlar güzel şeyler. Bunlar Allah'ın emri ise amenna ve saddakna. Ama ey Allah'ın Resulü, bizim elimizde hiçbir şey yok. Allah sana ne vahyediyor? Yok mu elinde bir şey? Dediklerinde onlara o ana kadar kendisine nazil olmuş bir tomar ipe sarılmış Kur'an veriyor. Bir tomar. Bunların diyor yedekleri bende var. Siz alın bunları okuyun, inceleyin diyor. Bana şu ana kadar gelen ayetlerin bir bölümü işte bunlar diyor. Onlar da alıyorlar, götürüyorlar ve bakıyorlar ne yazıyor diye. 13 yıl boyunca Mekke dönemi ayetlerini tamamen hemen hemen hepsini veriyor onlara. Onlar da bunu inceliyor. Yine rivayetlere göre Muhammed Abdullah bunları anlatır. Peygamber vefat ettiğinde yastığının kenarında tomar halinde biriktirdiği Kur'an-ı Kerimler ipe sarılmış bir şekilde bulunuyordu. Ve hareketsizdi ve dümdüz Arapça ile yazılmıştı. Ve Arapça yazıldığında hareke ve nokta yazılmayan ama konuşulurken hareke ve nokta ile konuşulan bir dildir. Ama yazarken o harekelerin ve noktaların çoğunu yazmazsın. Konuşurken anlarsın da hani İngilizce gibi D diye ses çıkarsın. D, H ve E harflerinden oluşur. Ona D dersin. Türkçe'de genellikle yazıldığı şekilde konuşulan bir dildir. Ama Almanca gibi, Latince gibi, İngilizce gibi diller bir şey yazılır, onu böyle uzunca bir kelimeden bir kelime çıktığını görürsün. Arapçada da bir sürü hareke vardır. Bir sürü noktalama işaretleri vardır. Ama bunlar yazıda hiç görülmez. Ama konuşurken bunları hep harf olarak çıkarırsın. Anlatabildim mi?
Anladım hocam.
Yazılışı işte öyle noktasız ve hareketsiz şekildeydi ve Peygamberin zamanında bunların hepsi tamamlanmış vaziyetteydi.
Son bir soru. İbni İshak'ın Hazreti Muhammed'in biyografisi İslam'ın önemli bir parçası mıdır diye soruyor izleyicimiz.
İslam kültürünün yine bir ürünüdür. İslam dininin kaynağı değildir. İslam dininin kaynağı sadece Kur'an-ı Kerim'dir. Ama İslam tarihinin ilk değil de ikinci kaynağıdır. Birinci kaynağı Zuhri'nin İslam tarihidir. Benim burada var. Burada İslam tarihi kitaplarını özellikle buraya getirdim. Ben burada daha çok böyle yazı yazdığım bir yer burası. İbn İshak'ın da var şeyi, hem Arapçası hem Türkçesi. İkinci İslam tarihi kaynağıdır. Birincisi Zühri'ye aittir. Üçüncüsü de İbn Hişam'dır. İbn İshak'ın talebesi. Onlar peygamberin megazisini, savaşlarını esasında yazmak için kitap aldılar ve onun hayatına da girdiler. Hayatını da anlattılar. Böyle böyle nereden bakılsa Türkçe'de özellikle Mehmet Azimli Hoca'nın gayretleriyle Ankara Okulu yayınlarının yayınları arasında hemen hemen İslam tarihinin %80-90 en önemli kaynakları Türkçe şu anda kazandırılmış vaziyette. Yani siyer kitabı okumak çok kolaydır. Tefsir kitabı da çok kolaydır. Çok tefsir çevrildi. Çok fıkıh kitabı çevrildi. Artık yapay zeka var. Arapçayı, İngilizceyi 3 dakika içerisinde 538 sayfayı çevirip önüne koyuyor. Artık alim olmak işten bile değil. Kaynak sorunu yok. Kaynağa ulaşacak adam sorunu var artık.
Evet hocam. Hocam son benim bir sorum olacak. Bir, İslamiyet'ten önce namaz var mı hocam?
Var var tabii, hepsi var. İslamiyet'ten önce namaz var.
Yani namaz denilen şey Hazreti Muhammed'le gelen bir şey değil.
Var.
Kur'an-ı Kerim'le gelen bir şey değil.
Değil.
Öyle anlıyoruz.
Değil, değil, değil.
Zaten Kur'an-ı Kerim'de de namaz olmadığını söylüyorsunuz zaten.
Namaz, oruç, namaz, oruç, hac, onların hepsi İslamiyet'ten önce vardı. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de namaz, namaz, tabii kurban hepsi var, hepsi.
Kurban da.
Yani ama Peygamberin Mekke'deki çıkışı bunlar üzerine değil.
Anladım hocam.
Sosyal adalet üzerine. Kölelere özgürlük diyerek.
Özgürlük üzerine diyordunuz.
Bak hatta şunu söyleyeyim sana.
Aslında yoksulluğun yenilmesine yönelik devrimci bir tavır o dönemde aslında baktığımızda.
Bravo. Aynen böyle. Aynen böyle. Millet bunu bilsin ya. Diğerlerini kafanıza takmayın.
Hocam yine son bir soru.
Bak sana bir örnek vereceğim. Sana bir örnek vereceğim bak.
Belki cahilliğime verin lütfen.
Şunu çok iyi dinle.
Yine Hazreti Muhammed'den yani Kur'an-ı Kerim'den önce İslamiyet var mı hocam coğrafyada?
Var da adına İslamiyet denmiyor. İbrahim'in dini deniyor. İbrahim kültürü var.
Yani İslamiyet denilmesi Hazreti Muhammed'le birlikte mi oluyor?
İbrahim'in dini. Evet. Evet. Onlar İbrahim'in dinine mensup olduklarını söylüyorlar. Dini İbrahim diyorlar.
O zaman şöyle demek mümkün mü?
İbrahim'in dinine mensup oluyor.
İbrahim'i dininin ritüelleri, kavramları Kur'an-ı Kerim'in içerisine de giriyor mu hocam?
Cari geçerli. Geçerli. Tabii giriyor.
Anladım.
Devam ediyor. Şimdi peygamber şu anda Mekke'de Kabe ve etrafında hac yapılıyor ya. Peygamber o Kabe'ye bakan iki sokak arkada bir evde doğuyor. Ve çocukluğu Kabe'deki hacıların gelip gidişini görmekle büyüyerek geçiyor. Yani orası, peygamber oralı yani. Ve Mekke lebbeyk Allahümme lebbeyk sesleriyle ilgileniyor. Hacılar geliyor. Hacılar arasında görev dağılımı oluyor. 15'e yakın bakanlık gibi hac hizmetleri var. Kabileler bunu kendi aralarında bölüşmüşler. İbrahim'den beri gelen bir din var. O dinin olduğunu, kendilerinde o dine mensup olduğunu söylüyorlar. Namaz var, oruç var, hac var, kurban var. Her şey var. Bildiğin her şey var. Ama köleler var. Ama güçler zayıfları eziyor. Ama zenginler var, yoksullar var. Tarla sahipleri, köle tacirleri, toprak ağaları var. Onların tarlalarında çalışan marabalar var. Peygamber geliyor, fekku rakabe, kölelere özgürlük diye bir hareket başlıyor.
Peygamber Medine'ye gelince, bak burası çok önemli, altını çiziyorum. Bazı köleler Mekke'den kaçıyor, Medine'ye geliyor. Ardından köle sahipleri de onlarla beraber geliyor. Muhammed'e diyorlar ki ey Muhammed, bu köleleri bize geri ver. Çünkü bunların niyeti senin dinine inanmak değil. Bunlar köleler serbest bırakılacak bize katılırsa dediğin için serbest kalmak için senin yanına geldiler. Bunlar diyor inançlı falan değil, mümin falan değil. Peygamber vermeyi reddediyor. İnanmasalar bile vermem diyor. Çünkü kendisini bir kölelere özgürlük hareketi olarak görüyor. İslamiyet'in çıkışının kendisi zaten kölelere özgürlük hareketidir. Müminler köle edinemezler. Ebu Bekir'in azat ettiği köleler hep müşriklerden satın alarak serbest bıraktığı köleler. Gelip de Müslümanın bir kölesi falan olamazsın. Hazreti Ömer der ki Arap köle olmaz. Orada Müslüman demek ister. Yani Müslümanlar birbirlerini köle yapamazlar demek ister. Bir de sen biraz evvel bir şey söyledin. Onu düzelterek bitireyim. Ben Kur'an-ı Kerim'de namaz yok demiyorum. Salat kelimesi sadece namaz anlamına gelmez diyorum. Kur'an-ı Kerim'de salat, tesbih, tenzih, zikir gibi kelimeler güneşin hareketleriyle beraber kullanıldığı 10 kadar yerde namaz anlamına gelmektedir.
O zaman namaz var hocam.
120 kadar yerde de yardımlaşma, dayanışma, destekleşme anlamına gelmektedir. Evet var.
Yani iki farklı kavramı kullanılıyor, öyle anlıyorum. Hem ritüel olarak kullanılıyor.
Evet var ama ya şu anda geleneksel din 120 yerde namaz geçiyor diyor. Ben 10 yerde geçiyor diyorum. Fark bu yani.
Anladım hocam, anladım.
Evet.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hani son soruyu kendimle bitirmiştim ama son soruyu özellikle bununla bitireceğim. Önemli. Yemen'de arkeolojik kazıda bulunan en eski Sana Kur'an'ından haberiniz var mı diye soruyor. Daha önce sizinle yaptığımız programlarda da sormuştum. İlk Kur'an-ı Kerim nerede diye. Sizin de farklı bir yanıtınız vardı onunla ilgili olarak. İzleyicilerimizle onunla bitirelim sevgili hocam.
Şimdi şu anda yaklaşık 10 yerde dünyada Kur'an nüshaları var. Taşkent nüshası, Berlin nüshası, Londra nüshası, Petersburg nüshası, Kahire nüshası, bilmem Topkapı nüshası gibi dünyanın değişik yerlerinde en eski Kur'anlara dair nüshalar var. Bu nüshalar hepsi birbirine benziyor. Aralarında eksik olmalarına rağmen fark yok. İşte birinde Yasin suresi anlatılıyor. Birisinde öbür sure anlatılıyor. Ama şu anda dünyada mevcut elimizde bulunan Kur'an-ı Kerim nüshasının dışında ikinci bir nüsha hala bulunabilmiş değil. Buluyorlar öncekilerin aynısı. Buluyorlar öncekilerin aynısı. Farklı bir Kur'an nüshası yok. Şu anda Mekke ve civarında kaya yazıtları çalışmaları yapılıyor.
Arkeoloji çalışmaları gün geçtikçe artıyor. Almanlar buna büyük paralar arıyorlar. Özellikle Avrupalılar farklı bir Kur'an bulabilir miyiz diye haldır haldır çalışıyorlar. Ama her buldukları Kur'an öncekinin aynısı, birbirine benziyor. Yeni bir Kur'an şu ana kadar bulunabilmiş değil.
Anladım hocam. O Yemen olayı o zaman bir şey mi? Gerçek değil mi? Öyle mi anlıyorum?
Tabii tabii o da öncekilerin aynısı. Oradaki
Ha, aynısı o anlamda söylüyorum. Farklı.
müzelerdeki nüshadakilerin aynısı.
Anladım.
Tayyar Altıkulaç'ın Kur'an nüshaları üzerinde şöyle büyük bir kitabı var. Dünyadaki Kur'an nüshaları üzerine. O bu konu üzerinde çok çalışmıştı. O kitaba da bakılabilir. Orada ayrıntılı bilgi okunabilir.
Bir izleyicimiz diyor ki Şule isimli, sizin bu korkak muhalif tavrınızdan dolayı bu din, yine bunu konuşuyorsunuz ya, din konusunu konuşuyorsunuz ya, abonelikten çıktım diyor. Çıkabilirsiniz, ne diyeyim. Abone olurken para almıyoruz.
Ne demek?
Abonelikten çıkarken de almıyoruz sevgili izleyiciler. Biz de size bir şey ödemiyoruz. Bir gönüllülük ilişkisi yani. İstediğiniz zaman çıkabilir, istediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Ben onu anlamadım. Ne demek korkak muhalif tavır? Ne demek?
Din konusunu konuşuyoruz ya, aslında radikal bir giriş yapıp farklı konuşacağız. Ne konuşmamızı istiyorlarsa.
Yani Allah yok, din yalan, peygamber sahtekar mı diyeceğiz?
Ha, öyle mi konuşalım yani?
Onu mu bekliyor?
Allah Allah. Onu konuşanlar var zaten ya.
Kusura bakma birader. Kusura bakma birader. Ben orada yokum. Kusura bakma.
<chuckles> Ben de yokum hocam yani o benim tartışma alanım değil ki. Yani ben o konuda da uzman biri değilim. Benim yaptığım gazetecilik olayı günlük bir olayla ilgili, onunla ilgili uzman bir kişiyi yayına konuk alıp dinlemek, aklımdan geçenleri sormak, izleyicilerden gelenleri sormak, ahkam kesmek değil. Zaten siyaset konusunda bir yığın ahkam kesiyoruz ama bu konu benim bildiğim bir alan da değil. Yani şey olmaya da gerek yok. Sizden de çok şey öğreniyorum. Yani son 3 yıldır sizinle beraber yaptığımız onlarca programdan o kadar çok şey öğrendim ki.
Eyvallah.
Öncelikle bilginiz için, emeğiniz için, sabrınız için, cahilliğimize rağmen sorulara verdiğiniz yanıtlar için, nezaketiniz için çok çok teşekkür ederim sevgili hocam.
Yok canım, estağfurullah. Ben de seni Türkiye'nin en önemli gazetecilerinden birisi olarak görüyorum. Ben sürekli seni takip ediyorum. Sorduğun sorular tam gazeteci soruları. Senin gibi arkadaşlar Türkiye'de büyük bir boşluğu dolduruyorlar. Bıkmadan, usanmadan her gece 22'de 23'te konuşuyorsun, anlatıyorsun, gündeme getiriyorsun. Artık böyle gazetecilikler kalmadı Ali'cim. Yani hükümetin medyası, bilmem nesi falan.
Nezaketi, nezaketiniz için
Yani bu arkadaşlar bu yayınların kıymetini bilmeniz lazım. Bu yayınları takip etmeniz lazım. Ayrıca sana teşekkür ederim beni çağırdığın için, konuşma fırsatı verdiğin için, görüşlerimizi açıkladığımız için, dinleyenlere de dinledikleri için, sabırları için teşekkür ederim.
teşekkür. Olur mu sevgili hocam? Çok, çok, çok teşekkür.
Hepsi sağ olsun, var olsun.
İyi sabahlar diliyorum Sayın Hocam. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ ol, hayırlı geceler herkese.
Sevgili izleyici, çok teşekkür ediyorum. Sevgili izleyiciler, öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Lütfen yayını beğenmeyi, abone olmayı, dostlarınızla paylaşmayı ve abone olmuşsanız da daha önce olmuşsanız da bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. İyi sabahlar.
Yarın saat 16.30'da bekliyorum. He. Her gün saat 16.30'da düzenli bir şekilde çok büyük bir aksilik olmazsa canlı yayına da bekliyorum sevgili arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa yarın akşam sürpriz bir konuk. Kim olacak? Yine bu konuyu aslında İslamcı cenah içerisinden gelen Abdurrahman Dilipak hocamla konuşmak istiyorum. Diamond tema meselesini de inşallah bir aksilik olmaz. Abdurrahman Dilipak hocamızla oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şu yayını kapatma olayını bulalım sevgili izleyiciler.